Sümeyye hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Ee, Ankara'dan buraya kadar geldin, F E M Yayın Merkezi'ne geldin. Ee, kısaca kendini tanıtır mısın?
Ben Sümeyye Nur Satin, Y G S Türkiye birincisi, L Y S Türkiye sekizincisiyim. E, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde şu anda öğrenim görüyorum.
E, tıp uzun bir yolculuk. Ee, nasıl <laughs> e, devam edecek bu süreç?
Yani inşallah elimizden geleni yapacağız yani. Artık önümüzdeki hedefimiz bunu bitirmek iyi bir şekilde.
Evet. E, L Y S, e, Sümeyye, e, öğrenciler e, Y G S ile ilgili şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorlardı. Vakitlerin tamamını Y G S'ye ayır, e, ayırıyorlardı ve ayırıyorlardı. Ama L Y S'ye zaman kalmıyordu. Sen bu iki aylık süreci nasıl değerlendirdin?
Ben önce sene başından e, Y G S'den bir buçuk ay öncesine kadar ikisini karışık götürdüm. Çünkü e, daha sonraki dönemde L Y S'ye çalışmak biraz daha rahat olur o yüzden. E, ben Y G S'ye bir buçuk ay kala falan tamamen Y G S tekrarına yöneldim. Y G S'yi tamamen tekrar ettim. Daha sonra da F E M yayınlarının denemeleriyle bunu destekledim. Gerçekten tamamen özellikle herkesin zorlandığı Türkçe soruları, sosyal bilgiler kısmı gerçekten tamamen felsefe kısmı özellikle çok benziyordu bence sınava ve gayet yakın sorulardı. Bu yüzden kendimi daha rahat hissettim Y G S sınavında.
Ee, Sümeyye şu anda e, Y G S ile L Y S e, konuları farklı, soruları farklı. E, Senin stratejin nasıl oldu bu konuda?
E, Y G S biraz daha yoruma dayalı. Ancak, e, L Y S daha çok bilgiye dayalı. Y G S'de, e, daha çok prova etmek ve daha iyi yorum yapabilmek gerekiyor. Bu yüzden de kitap okumak ve çok, e, deneme çözmek etkili bence. L Y S'de de konuların eksiksiz olması gerekiyor. O yüzden önce konuları bitirip daha sonra denemelere yönelmelerini tavsiye ediyorum arkadaşlara. Çünkü, e, konular eksik kaldığı zaman muhakkak denemelerde bir sorun oluyor. Herhangi bir soruda bir bilgi eksikliğimiz varsa tamamlayamıyoruz. Ben o yüzden, e, Y G S'den sonra daha çok bütün konuları tamamen bir tekrar etmeye çalıştım.
L Y S'de zorlandığın ders oldu mu?
Yani biyolojide ben, e, zorlandım çünkü fazla bilgi istiyordum. Hepsini aklımda tutmak zordu. Çok tekrar ettim o yüzden. E, o şekilde oldu yani çalışmam.
Evet. E, şimdi e, dengeyi nasıl sağladın? Okul ile dershane arasındaki dengeyi.
Okulda bu yılki, e, on ikinci sınıf konularını görüyorduk. Dershanede ise tamamen en baştan başlayıp onun de-, e, onu devam ettiriyorduk. E, hem okulu hem de dershaneyi bir arada götürmek etkili bence. Çünkü okuldaki bu yılki konuları tamamlarsak dershaneye geçtiğimizde tekrar etmesi daha kolay oluyor. Ve hem de dershaneyi de iyi bir şekilde takip edersek önceki yılın konularını da iyi bir şekilde tekrar etmiş oluyoruz. Bu yüzden her ikisini bir arada götürmek, e, çok iyi bir şey bence.
Ailenin e, bu süreçteki katkısı ne oldu?
Ailem, e, bana sessiz bir çalışma ortamı hazırladılar. Her konuda bana destek oldular. Sorunlarımı da her zaman onlarla paylaştım, konuştum yani. E, bu kadar.
E, Peki e, rehber öğretmenin?
Rehber öğretmenimle de yani dershaneyle ilgili program yaptık. Dershanedeki rehber öğretmenimle dershanenin programını, okuldaki rehber hocamla da genel programı yaptık. Her ikisini birleştirmem daha faydalı oldu. Çünkü e, on ikinci sınıf konuların eksik kalmaması için böyle bir şey gerek bence. Okulda takip etmek gerekiyor düzenli bir şekilde.
F E M'in tüm dokümanlarını çözdün mü?
Yani e, ben F E M yayınlarını çözdüm daha çok. Bu daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, sınav sorularına daha yakın ve gereksiz ayrıntıya girmeden konunun özünü veren bir şekilde e, konu anlatımı var. Test soruları da gayet ölçücü, e, tam, tam yerinde, ayarında sorular. Sınav sorularına gayet benzediği için ben e, çok memnun kaldığımı düşünüyorum. İyi ki F E M yayınlarını tercih etmişim.
Evet. Denemeler, denemeleri nasıl değerlendirdin? Mutlaka eksikliklerin vardı. O feedback, o e, analizi nasıl yaptınız?
Denemelerde ben denemeleri çözüyordum. Çözdüğüm denemelerde yanlış çıkan soruların, e, özellikle L Y S'de bu şekilde oluyor. Y G S'de yanlış çıkan sorular genelde ya yorumsal bir hata ya da işlem hatası oluyor. E, onun konusuna bakmaya çok fazla gerek olmuyor. Zaten anlıyorsunuz nerede yanlış yaptınız ama L Y S'de yanlış çıkan yerleri e, konusuna tekrardan bir gözden geçirmek gerekiyor. Yanlış çıkması da bazen faydalı oluyor. Çünkü gözden kaçırdığınız ya da e, daha az önem e, verdiğiniz bir yerden e, soru gelmiş olabiliyor. O gelen soruda da o konunun o kısmına bakıyorsunuz. Bu da gerçekten tamamlayıcı bir nitelikte oluyor bence.
Evet. Şu anda Hacettepe Tıp'ta e, kaydını yaptırdın. Niye tıp?
Ee, insanlara daha e, yararlı olmak için ve yani ben gerçekten benim idealimdi bu. Ee, yani
Daha ileriki hedeflerin ne olacak? Tıp fakültesi bitti diyelim. İnşallah hayırlısıyla.
yani e, yüksek lisans ve doktora yapmayı düşünüyorum e, şu anda aslında. Ya da e, TUS'a girip e, iyi bir uzmanlık da yapabilirim. Şu andaki hedeflerim bunlar.
İnşallah. E, son olarak da şunu paylaşayım sizlerle. E, dershanede veya okulda belki on veya yirmi kişi beraberdiniz. Beraber bir grup çalışması yaptınız. Onlar da diğer arkadaşların da çok çalıştılar. Ama ipi sen göğüsledin. E, bu konuyu nasıl değerlendiriyorsun?
E, aslında yani e, herkesin çalışma şartları birbirine yakın oluyor ama e, tabii hem e, zamanın daha verimli kullanan hem e, daha iyi yorum yapan kişiler e, bunu başarabiliyor bence. E, belli bir noktadan sonra da aslında nasip diyelim. Çünkü e, zaten bir sınavda ilk ona, ilk yirmiye giren herkes aslında birinci olmaya adaydır bence. Ama bu e, sınav anındaki e, kendi duyguları, düşünceleri, çelişkileri, bunlar da etkili olabiliyor. Tabii ki e, dualarla da <laughs> ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Maneviyatın da tam olması gerekiyor.
Evet. Ee, sana eğitim hayatında başarılar diliyoruz. İnşallah vatana, millete hayırlı bir doktor olursunuz.
İnşallah, teşekkür ederim.